Evet dostlar, herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle gidelim artık. Şimdi Space Engineers'a baktık. Bakmamızla oyunu kaldırmamız bir oldu. Za. Şimdi biz Epic'te söz verdiğim balık tutma oyununa bakacağız. Ee, şey seni çağırıyor. Vahşi doğa. Balık tut. Ben bu oyunu oynamıştım bu arada. Hatırlıyorum yani. Hatta bayağı oynamıştım. Eğer ki ama Epic'te miydi yoksa Xbox'ta mıydı bu oyun? Çok emin olamadım ya. Xbox'ta da olabilir. Ha, buna bakacağız. Beach'e bakacağız burada hala. Oyun var. Xbox'ta da iki oyun var. Ee, SpongeBob yani Sünger Bob'a da seyyah bir video gelecek. Seyyahın seyyaha gelecek yani o video. Ee, öyle. Böyle. Ya bu hafta herhalde bir on tane falan oyuna kafa atmış olacağız abi. İzin ver. Ya bu böyle güzel bir oyun. Böyle ne derler? Bu oyun şu an donuyorum ben yani. Bir drop yiyor. Düzelecek. Bakalım. Bakalım. Bu arada burası inanılmaz sıcak ve ben yetmiş beş derecede size bu videoyu bu çalışıyor mu? <laughs> Gel buraya.
What is it about your hobby that keeps you coming all the way out here? Is it the freedom? Wandering in search of that perfect spot? You've made your own path through these hills. Tasted the fresh water of our lakes, our rivers.
Oh. Hani kışında
You've been on the water with friends at sunrise and helped the locals long.
mantığı çalıştıran dostum geç, biz bunları biliyoruz. Şimdi, aa bak, bundan belki giriş yapabilirsem kaldığım yerden devam edebilirim belki. Bilmiyorum. Yok oğlum. E, küçük niye olmuyor?
Home. Bu pasportu nereye yazmışımdır? Buraya yazmış mıyımdır? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bulacağım. beş, sekiz, sıfır. Evet, buldum. Ee, bakalım ama benim akontuma mı girecek yoksa müzik, müzik olayına da bir Türkçe yok sanki, değil mi? Türkçe'ye gerek de yok. Ya müzik baştan başlat ya. Dost.
I'm Clayton.
Hala. Ya bu tarz doğa oyunları güzel oluyor ya. Yapıyor ya. Golden Ride Reserve United States yirmi bir tane de balık tutma alanı varmış. Ya da yirmi bir tane balık var. Araya der. Güzel balık diyor. Biz. Evet, burada tipimizi yapıyoruz. Böyle bir erkek olur. Böyle maske takmasın. Saçları hafif olsun. Böyle bu da. Tam oldu yani. Şimdi ay.
Sophia Taylor from Taylor's Tackles here, and I hear you're in need of a little fishing refresher. Well, let me tell you, you've come to the right place. Although another right place to go would be Taylor's Tackles, right down at the Central Outpost. Can't miss it.
Şimdi
Now, first things first, let's get you in position. Step up to the pier.
tamam, bakıyoruz sağa sola.
I see you've brought your own rod. Can't get anywhere if you don't take it out, so you do the honors.
Evet. Aldık.
So, let's start off with a simple cast. Keep those shoulders and hips square for me.
Bakın bu bizim kafamızı oynatıyor. Böyle. Bu da vücudu oynatıyor. Şimdi bu da oltayı oynatıyor. Aya! Nasıl atıyorduk lan? Aya! Dur lan.
Reel it in.
Heh.
Take your time. Get used to it.
Böyle yavaş yavaş ara ara hareket ettirip bu hedefe fokus diyor. Şurada topladık. Bizim yemimiz mi kötü? Şöyle tutup atıyorsun. Hey. Şimdi gözüm orada hedef.
Now we're fishing for real.
Ha.
I'd like to see a nice clean cast.
Balık gelmez değil mi? To Tutorial'ı göster.
Strike as soon as she bites and reel her in when she's tired.
Catch your fish diyor. Kendi yolunu belirle diyor. Şimdi burada bak zıplayan balıklar var. Tutup şöyle bir wow, atalım. İlk balık gelir. Kes kes gel. Niye öyle strike'ladı bu? Hey. Ya bu gölde iş yok. Bunu çeker misin? Nereden o çıp çıp sulardan ses geliyor? Zaten bir tane balık var. Koca gölde herhalde onu yakalamaya çalışıyor.
Ee, bir yerde bir su sesi geliyor ama. Ha balık. Al işte. Denedik. Bir dakika. Burada tutmayacağım. Böyle on sekiz metreye de atarım abi hiç. Huzur be. Ne oluyor? O ne? Bir balık tutmadan bu videoyu bitirmem abi. Bu para sesi ne? Ha evet. Hamsi balığı geldi. <laughs> Evet şimdi biz bunu hamsi balığı geldi deyip sevinmeyeceğiz.
Congratulations! She's a beauty.
Be.
The fish here aren't yours to keep, so even if you love her, you gotta let her go.
Araba falan da kullanıyorduk bunda ya. Neyse şimdi yürüyelim. Hamsi balığı geldi uşağım. Tasköy burada. Geldim geldim. Gel akşam kefallerle geliyorum. Ben de o iş.
This right here is my pride and joy, the Central Reserve Outpost. This ain't just any outpost. You'll find all the bells and whistles here, like Taylor's Tackles, a brand new shop run by my friend Sophia.
Ya be kafanız attı.
Other than that, you'll be able to find notice boards, storage lockers, a boathouse, and a garage for easy access to transportation, plus a flagpole for yourself.
Ötekinde geyik meyik vuruyorduk hatırlarsınız. Onunla da aynı mantık. Aynı mantık.
Nice to put a fish to a face. While you're here, can I interest you in a bargain?
Merhaba. Aç bakalım. Evet satıyorsun. Güzel. Tamam. Çocuğu tutmayacağız. De baitlerden minnow versen bana. Tamam. Hadi görüşürüz. Bak bununla şuralarda araba mı çağırıyorduk ya? Bir araba çağırma vardı ya. Ben hatırlıyorum araba kullanıyordum bu oyunda. Saçma bir jip gibi bir şey var. Onu kullanıyorum. Şimdi size, size tutuyorum. Buradan çıkarıyorum. Ben de. Ha bir de bot da kiralanıyordu sanki değil mi? Bakın buradan botu kiralayıp her yol var. Yani niye, ne istiyorsun? Ha tamam. Tamam. Bizi kullandırmayacak. Bug'a girdi oyun. Ya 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 bunu nasıl başarabiliyorum acaba? Heh. Gemi yanaştırabilir miyim ya?
Yaşatmadı bize ya. Tamam abi. Gemim dursun orada. Ben ona tutorial bitsin. Şimdi şeyi nasıl koyuyoruz? Gemi. Bait. Ha, Minnow orada mı? Wow! İyi de atamadık ama on metre. Kes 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 kes. Aha. Strike dedi ama ha, yakalayamadık. Strike'larda yakacağız. Biraz daha uzağa atacağım. Yine atamadım. Misinayı gergin tutacaksın hacı. Bu işin triki bu. Yakaladı. Strike'la alırım hiç. Büyük bir şey bu. Hissediyorum. Ah. Hey, kaya balığı. Ya. Yakalarım. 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 Şuna bak. Brad Pitt'in balıkçı versiyonu. Tamam dostum sal ya. Şu şeylerin. Tamam mı dostlar? Mevzu bu. Artık tutorial bittiyse ben... Yok, bitmemiş. Gemime binip gitmek istiyorum. İzin verecek. Vermiyoruz. Gidiyorum oraya gidiyorum oraya gidiyorum. Aradan gitmiyorum da sudan gidiyorum ya. Aa, tamam tamam tamam. Bana izin vermeyeceğim. E, işi kötüsü oyundan çıkmaya da izin vermiyor. E, geri gel geri gel geri gel geri gel. Ya, bir tekne keyfimiz var. Ona da izin ver. Tamam dostlar, bu salıyorum bu oyunu. Yani çünkü ben oynadım daha önce. İnanılmaz bir huzur. Böyle nasıl diyeyim size, oynarken kafayı başka yerlere dağıtmak için bir oyun.
Ay. Balık tutmak için iyi balıkçıları bekliyoruz efendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Devam ediyoruz oyunlara. Bu gece uzun.